Altaş TV Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Ben Nesrin Korkmaz. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağım. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 81 ilde firari suçlulara yönelik Çember 16 operasyonu düzenlendiğini duyurdu. 81 ilde eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlarda 2066 firari yakalandı.
Ordu'da aranan şahıslara yönelik operasyon düzenlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 81 ilde firari suçlulara yönelik operasyon düzenlendiğini duyurdu. 81 ilde eş zamanlı olarak belirlenen ev ve iş yerlerine operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyon neticesinde ise 2066 firari yakalandı. Firarilerden 5 yıldır aranmakta olan 2045 şahıs, 5 ila 10 yıldır aranmakta olan 9 şahıs, 10 yıl ve üzeri aranmakta olan 12 şahıs Çember 16 operasyonlarıyla yakalandı. Hırsızlıktan 348 şahıs, dolandırıcılıktan 183 şahıs, yağmadan 93 şahıs, adam öldürmeden 28 şahıs, cinsel suçlardan 50 şahıs, narkotik suçlarından 364 şahıs, terörden 25 şahıs, KOM 25 şahıs olmak üzere diğer suçlardan yakalananlarla birlikte toplam 2066 şahıs adalete teslim edildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada ise firari suçlulara yönelik operasyonların aralıksız devam edeceğini söyledi.
İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Enver Yılmaz, Kumru'da seçimlere itirazla ilgili yürütülen sürece destek vermek için Ordu'ya gelen Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu ile birlikte açıklama yaptı. Yılmaz, ortaya çıkacak tabloya göre seçimin iptali ve seçimin yenilenmesine doğru bu sürecin gideceğine inandığını belirtti. Enver Yılmaz, İl Seçim Kurulu'na da başvuruda bulundu.
İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Enver Yılmaz bu kez Kumru'da konuştu. Seçimlere itirazla ilgili yürütülen sürece destek vermek için Ordu'ya gelen İYİ Parti Grup Başkan Vekili Musavat Dervişoğlu ile birlikte açıklama yaptı. 30'a yakın avukatla itiraz takvimini devam ettirdiklerini ifade eden Yılmaz, 4 ilçede itirazları olduğunu söyledi.
Önce ilçe seçim kurullarına, daha sonra da bugünden itibaren de il seçim kurullarına itiraz takvimini devam ettirmiş olacağız. Bu süre içinde 4 tane ilçeye itirazımız oldu. Bazı ilçelerde İlçe seçim kurulları iptal edilen oyların sayımına yönelik karar verdi. Bazılarında hiç karar vermediler. Fakat yapılan usulsüzlükleri ve yolsuzlukları hem biz hem ülke kamuoyuyla paylaştığımızda bu sürecin altından kalkılabilecek bir hal olmadığını hep beraber de görüyoruz.
Yılmaz güvenlik kameralarına ve cep telefonu kameralarına yansıyan anlarda yaşananları da kamuoyuyla paylaştı.
Güvenlik kamera kayıtları, normal cep telefonuyla çekilen kamera kayıtları gösteriyor ki mesela Ünye'de iki kişi omuzlarını almak suretiyle çuvalları yerde sürükleyerek adliyenin önünden geçerek, emniyetin önünden geçerek adliyeye götürmeye teşebbüsünde bulunuyorlar. Akkuş'taki bir kamera görüntüsünde vatandaş, sandık başkanı saat 7 gibi sandığı omzuna alıyor, çuvalı, evine gidiyor. Gün gece saat 4'te seçim kuruluna götürmek durumunda kalmış. Ünye ilçesinde hemen adliyenin 100 metre öbür tarafında okuldaki çuvallar, sandıklar sabah 4'te seçim kuruluna teslim edilmek durumunda kalmış.
Aynı soy isimden 4 kişinin sandık tutanaklarının altında imzası olduğunu iddia eden Yılmaz, seçimlerin birinci derecede yeniden sayım ve ortaya çıkacak tabloya göre seçimin iptali ve seçimin yenilenmesine doğru sürecin gideceğine inandığını belirtti.
Büyükşehir Ordu'da ilçeleriyle birlikte halen 4. gününde biz YSK kayıtlarına göre dahi %100 sandık tutanaklarına ulaşamadık. Bu çerçevede tüm Türkiye'ye buradan yeniden sesleniyorum. Biz bu seçimi kazandığımıza inanıyoruz. Bu çerçevede sandıklar açıldığında öyle ilginç örnekler var ki aynı soy isimden 4 kişinin sandık tutanaklarının altında imzasının olduğunu görüyoruz. Ben bu seçimlerin mahkemelerin objektif kararıyla birlikte, yani seçim kurullarının objektif bir kararıyla birlikte birinci derecede yeniden sayım, ikinci derecede yeniden sayımla ortaya çıkacak tabloya göre seçimin yenilenmesi, iptali ve seçimin yenilenmesi takvimine doğru gideceğine inanıyorum. Biz kaybetmediğimize, kazandığımıza inanıyoruz. Bazıları da kazanmadığını ve kaybettiğini görüyorlar ve hiç ortalıkta yoklar. Şu anda mazbata süreci ve takvimi muhtemelen Türkiye'de en geç işleyecek illerden bir tanesi Ordu olacaktır. Derhal 2 Haziran tarihi itibarıyla belirlenen takvimde Ordu'da seçimin yenilenmesine ilişkin sürecimizi hukuki olarak takip edeceğiz. Bizim bu demokratik mücadelede tüm ülkemizi, tüm Türkiye'yi, tüm sosyal medyayı, tüm basınımızı yanımızda görmek istiyoruz. Bu konuda hayıflanmayı kendime yakıştıramıyorum ama yalnız kaldığımızı bu demokratik mücadelede partimiz dışındaki birimlerin, kuruluşların, gazetecilerin Belli illere yoğunlaşıp orduyu görmemezlikten gelmesini hayıflandığımı özellikle de belirtiyorum.
Yürütülen sürece destek vermek için Ordu'ya gelen İYİ Parti Grup Başkan Vekili Musavat Dervişoğlu ise YSK onca usulsüzlüğü görmezden gelip sürece kayıtsız kalamaz. Tüm yetkilileri görevlerini doğru yapmaya davet ediyorum dedi.
Buradan büyük bir gürültü çıkarırız. Herkes bunu iyi bilsin. Biz demokratik hak ve hürriyetlerimizi kullanma noktasında yeterlilik sahibi insanlarız. Burası Ordu vilayeti. Burası Türk demokrasisinin kalesi. Bu Yüksek Seçim Kurulu Ordu'da bunca usulsüzlüğü görmezden gelip sürece kayıtsız kalamaz. Buradan tüm yetkilileri hem görevlerini doğru yapmaya davet ediyorum hem de uyarıyorum. Ordu'ya siyasi köle muamelesi yapmaya kalkışmasınlar. Ordu'da siyasi köle yoktur.
Öte yandan Enver Yılmaz gün içerisinde Musavat Dervişoğlu'yla birlikte ilçe seçim kurullarına yaptıkları itirazlara karşı verilmiş olan kararları il seçim kuruluna taşıyarak başvuru yaptı. Yılmaz burada yaptığı açıklamada il seçim kurulundan beklentimiz sandıkların açılmasıdır dedi.
İl Seçim Kurulu'na 11 ilçemizin itirazlarını da itiraz etmek suretiyle gerçekleştirdik. İlçe seçim kurullarına biz iki sebepten dolayı itiraz etmiş idik. Bir, geçersiz oyların yeniden sayımı. Bu sayıma dayalı ortaya çıkacak tabloya göre yeni bir manevra alanımızın oluşması. Geçersiz oyların sayımına ilişkin tutanaklar tutulduktan sonra da İl Seçim Kurulu'na itiraz ettik. İl Seçim Kurulu'na itirazımızın ana gerekçesi de şu. İl Seçim Kurulu'na diyoruz ki biz ilçe seçim kurullarına itiraz ettik. Sandıklar yani çuvalların bir bölümü açıldı. Sandıklar ve çuvallar açılmışsa o oyların tamamını sayma mecburiyeti var. Buna dayalı olarak il seçim kurulları itirazımız çerçevesinde Ordu ilinin 19 ilçesinin 2229 sandığının tamamının açılmak suretiyle yeniden sayılmasını talep ediyoruz.
Ordu'da silahlı kavgada bir kişi yaralandı.
Ordu'da yine silahlar konuştu. Ordu'nun Ünye ilçesinde çıkan kavgada bir kişi tabancayla vurularak yaralandı. Kaledere Mahallesi Belediye Caddesi'nde bir banka şubesinin para çekme makinesi önünde AU ile Cengiz Özdemir arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyerek kavgaya dönüşmesi üzerine AU tabancayla Özdemir'e ateş etti. Bacağından yaralanan Özdemir 112 acil sağlık ekiplerince Ünye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis AU'yu gözaltına aldı.
Fatsa Anadolu İmam Hatip Lisesi bünyesindeki erkek öğrenci pansiyonunda 23 öğrenci gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Gıda zehirlenmesi şüphesiyle 23 öğrenci hastaneye başvurdu. Fatsa Anadolu İmam Hatip Lisesi bünyesindeki erkek öğrenci pansiyonunda kalan bazı öğrenciler dün akşam iftar yemeği sonrası rahatsızlandı. Karın ağrısı, ishal, bulantı ve kusma şikayetleri olan 23 öğrenci gıda zehirlenmesi şüphesiyle Fatsa Devlet Hastanesi'ne müracaat etti. Fatsa Devlet Hastanesi'nde ilk tedavileri yapılan öğrencilerin sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi. Öğrencilerin yedikleri yemekten zehirlenmesi üzerine Fatsa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından soruşturma başlatıldı. Ordu Valiliğinde Nisan ayı İl Asayiş ve Koordinasyon toplantısı düzenlendi. Vali Muammer Erol'un başkanlığında yürütülen toplantıda 3 aylık faaliyet raporu da paylaşıldı.
Evet, buyurun arkadaşlar, oturun.
Ordu Valiliğinde Nisan ayı İl Asayiş ve Koordinasyon toplantısı düzenlendi. Vali Muammer Erol'un başkanlığını yürüttüğü toplantıda İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Numan Öksüz, kurum müdürleri ve ilçe kaymakamları da yer aldı. Toplantıda 2024 yılının ilk 3 aylık faaliyet raporu paylaşıldı. İl Jandarma Komutanlığı tarafından yürütülen operasyonlar kapsamında kişilere karşı işlenen 10 önemli suçta %99,7 aydınlatma oranına ulaşıldığı bildirildi. Mal varlığına karşı işlenen 9 önemli suçta ise %87,5 oranına ulaşıldı. Trafik kazalarında ise bir önceki yılın aynı dönemine oranla %20 azalış meydana geldiği kaydedildi. Jandarma sorumluluk bölgesinde 3 ölümlü 42 yaralamalı trafik kazası meydana geldi ve bu kazaların %4'ünü motosiklet kazalarının oluşturulduğu da ifade edildi. Öte yandan Ordu'da yılın ilk 3 ayında meydana gelen 1828 asayiş olayında 1942 şüpheli şahsa işlem yapılırken 257 şahıs da tutuklandı. Ordu Valisi Muammer Erol 31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Kent genelinde sorunsuz bir seçimi geride bıraktıklarını söyleyen Muammer Erol, seçim güvenliğinin sağlanmasında katkı veren herkese teşekkür etti.
Geçtiğimiz ayın ülkemizde ve ilimizdeki en önemli bizim görev ve sorumluluk alanımızdaki hadisesi malum mahalli idareler genel seçimiydi.
Ordu Valisi Muammer Erol 31 Mart Mahalli İdareler Genel Seçimlerine dair konuştu.
Yani hiç kimsenin burnu kanamadan bu işi usuletle, suhuletle vatandaşlarımızın anayasal seçme ve seçilme hak ve hürriyetlerini hiçbir kısıta, etkiye, engele maruz kalmadan kullanmaları verdiğiniz güvenlik hizmetleri sayesinde sağlanmış oldu. Vatandaşlarımızın propaganda döneminde hem de oy kullanma gününde sırasında son derece sorumlu, birbirlerine saygılı süreci götürdüklerini gördük.
Nisan ayı İl Asayiş ve Koordinasyon toplantısında yerel seçimlere ilişkin parantez açan Vali Muammer Erol sorunsuz bir seçimi geride bıraktıklarını söyledi. Seçim güvenliğinin sağlanması konusunda başarılı bir süreç yürüttüklerini belirten Vali Erol, başta güvenlik güçleri olmak üzere destek veren herkese teşekkür ederken kazanan tüm adaylara da görevlerinde başarılar diledi.
Bu vesileyle seçimde katılan tüm adayları ve sandıktan milletin tercihine, teveccühüne mazhar olarak mazbatalarını alacak tüm muhtar ve işte başkan ve meclis üyelerini seçilmişlikleri nedeniyle tebrik ediyoruz ve yeni dönemde inşallah hep beraber ordumuzun daha iyiye götürülmesi noktasında el ele, kol kola, gönül gönüle vererek çalışmayı beklediğimizi, bunun böyle olacağını da ifade etmek istiyorum.
9 günlük Ramazan Bayramı tatili öncesi ekipler şimdiden denetimlerini ve önlemlerini almaya başladı. Ordu Valisi Muammer Erol, Ramazan Bayramı dolayısıyla alınan güvenlik ve asayiş trafik tedbirlerine dair bilgiler verdi. Ordu'da Ramazan Bayramı dolayısıyla alınan güvenlik, asayiş ve trafik tedbirleri gözden geçirildi. Alınan tedbirlerle ilgili Ordu Valiliği toplantı salonunda kurum müdürleri tarafından sunum yapıldı. Ordu Valisi Muammer Erol 9 günlük Ramazan Bayramı tatili boyunca kentte herhangi bir olumsuz manzarayla karşılaşmamak adına trafikte denetim ve kontrollerin sıkılaştırılacağını vurguladı.
Hemen yakın dönemde işte Ramazan bitiyor önümüzdeki günlerde, bayram geliyor. Bayramın oluşturduğu bir hareketlilik var. Bir de tatil kısmı da 1,5 gününde idare izni sayılmasıyla uzamış oldu. Bu bir iç turizm hareketliliği getirdi. Seçimin getirdiğine ilave. Onun için karayolları üzerinde önceki yıllarda da bildiğimiz, çok da hani yabancısı olmadığımız tedbirlerin yine aynı samimiyetle, titizlikle, gayretle alınıp uygulanması gerekiyor. Önümüzdeki hemen yakın dönemde bir hafta 10 gün içerisindeki bize düşen ağırlıklar, güvenlik birimlerine düşen görev ve sorumluluk konusu bu. Bu konuda da hem bu toplantımızda arkadaşlarımızla yapılması gerekenleri ve kimin neyi nasıl yapması gerektiğini paylaşmış olacağız.
Ardından tedbirlere dair Vali Muammer Erol'a ve toplantıya katılanlara bilgilendirmelerde bulunuldu. İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde meydana gelen yangın faciasında 29 kişi yaşamını yitirdi. Ordu'nun Çamaş ilçesi Kocaman Mahallesi'nden Sinan Yılmaz da yangında hayatını kaybetti. Yılmaz toprağa verildi.
İstanbul Beşiktaş'ta 16 katlı bir binanın altındaki tadilat yapılan eğlence merkezinde yangın çıkmış ve çıkan yangında 29 kişi hayatını kaybetmişti. Olay Gayrettepe'de Yıldız Posta Caddesi Esentepe Mahallesi Günenenoğlu Sokak'ta saat 13 sıralarında meydana gelmişti. Ramazan dolayısıyla kapalı olan 16 katlı binanın en alt katında bulunan eğlence merkezinde tadilat yapıldığı sırada sahnenin yanında bir patlama olmuş. Patlama sonucunda meydana gelen yangında 29 kişi hayatını kaybetmişti. Yangın sonucunda Çamaş'ın Kocaman Mahallesi'nden Sinan Yılmaz'ın da hayatını kaybettiği öğrenildi. Yılmaz, İstanbul Küçükçekmece Sefaköy Gültepe Fatih Camii'nde cenaze namazı kılındıktan sonra Kanarya Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Ordu Giresun Havalimanı'na yeni bir yurt dışı uçuşu daha geldi. İki ayrı özel havayolu firması Düsseldorf uçuşuna 4 ila 6 Haziran tarihleri arasında başlayacak ve haftada bir gün gerçekleşecek. Türk Hava Yolları ise Temmuz'da yurt dışı uçuşlarına başlayacak efendim. Devam ediyoruz. Ordu Valiliği Genç Ofis'ten istihdam edilen gençler Ordu Valisi Muammer Erol'u ziyaret etti.
Yeni Hükümet Konağı yerleşkesi Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Hizmet Binası içinde oluşturulan ve içerisinde 50 kişilik kitap kafe, müzik ve resim atölyesi, kafeteryası, spor odası ve toplantı odası bulunan yer olan Ordu Valiliği Genç Ofis'ten istifade eden gençler Vali Muammer Erol'u ziyaret etti. Gençlerin rahat vakit geçirebilmelerine, ders çalışabilmelerine, kitap okuyabilmelerine, spor yapabilmelerine ve sanatlarını gerçekleştirebilmelerine imkan sağlayan Ordu Valiliği Genç Ofis'te müzik eğitimi alan gençler, 18 Mart Şehitleri Anma Günü kutlama programı kapsamında müzik dinletisi sunmuşlardı. Muhteşem bir müzik dinletisi etkinliğini gerçekleştiren gençleri Vali Muammer Erol da tebrik etmiş ve makamına davet etmişti.
Gençler Vali Muammer Erol tarafından kabul edilerek valilikte misafir edildi. Ordu Valiliği Genç Ofis'in sunmuş olduğu hizmetlerden istifade eden gençlerle sohbet eden Vali Erol, gençlerin aldığı eğitim ve faaliyetler hakkında bilgi aldı. Ziyarette gençler tarafından Vali Muammer Erol'a mini bir müzik ziyafeti sunuldu.
Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı, Türkiye genelindeki programlarına devam ediyor. Gezeravcı'nın Ordu'yu ziyaret edip etmeyeceği ise en çok merak edilen konulardan bir tanesi.
10, 9, 8, 7, and liftoff. Go Axiom 3.
Türkiye'nin uzay macerasının ilk astronotu Alper Gezeravcı olmuştu. Ocak ayında gerçekleştirilen bir organizasyonla Uluslararası Uzay İstasyonu'na giden ve burada bazı çalışmalar yapan Gezeravcı deneyimleriyle geri dönmüştü.
The first Turkish astronaut to fly to space.
Şubat ayı içinde dünyaya geri dönen Alper Gezeravcı dinlenme sürecinin ardından Türkiye'de bir dizi programlara katılmaya başlamıştı.
Cumhuriyetimizin 100. yılındaki insanlı ilk uzay misyonumuzun tamamlanmasının mutluluk ve gururunu sizlerle paylaşmaktan son derece mutluyum.
Ülke genelinde üniversitelerde ve okullarda öğrencilerle buluşan Gezeravcı'nın Ordu'ya gelip gelmeyeceği merak edilmeye başlandı. Özellikle Ordulu birçok genç sosyal medyada bunu sorgulamaya başladı. Gezeravcı için Ordu'da ya da Ordu Üniversitesi'nde yakın zamanda bir programın planlanmadığı öğrenildi. Gezeravcı'nın programlarının bakanlık tarafından yapıldığı ve bu yıl içinde bir ziyaret için Ordu Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir girişimde bulunabileceği öğrenildi. Ordulu gençler yakın zamanda Gezeravcı'nın deneyimlerini kendi ağzından dinlemek istiyor. Ünye Belediyesi 4 Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü dolayısıyla bir etkinlik düzenledi. Etkinlikte sokak hayvanlarının korunmasına dikkat çekildi.
Ünye Belediyesi 4 Nisan Dünya Sokak Hayvanları Günü dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'nda etkinlik düzenledi. Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, STK ve siyasi parti başkanlarının yanı sıra vatandaşlar ve öğrencilerin katıldığı etkinlikte sokak hayvanlarının korunmasına dikkat çekildi. Etkinlikte bir konuşma yapan Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, sokak hayvanları meselesini çözeceğiz derken Ünye'de sokak hayvanlarının barınma ve beslenme ihtiyacının karşılanması konusunda ciddi yatırımların yapıldığını ifade etti.
Sokak hayvanlarımızın sokakta yaşadığı sıkıntıların çerçevesinde bir de insanlarımızın yaşadığı sorunlar var ki bunların ikisinin de düşünülerek her ikisinin de sorun yaşamadan Yaşayacakları ortamların oluşturulması gerekli. Karadeniz'de belediye marifetiyle en çok sosyal tesis işleten belediyeyiz. Bu çerçevede baktığımızda ciddi manada da gıda atığı oluşmakta. Bu gıda atıklarını değerlendirmek, daha sağlıklı şartlarda sokak hayvanlarına mamaya dönüştürmek adına da bir tesis oluşturduk. Bu tesisle beraber bütün atık gıdaları mamaya dönüştürerek ve aynı zamanda da pilot bölgeler şu anda seçmiş durumdayız. Bayat ekmeklere ekmek kutuları oluşturarak, bayat ekmekleri de toplayarak aynı zamanda bunların sağlıklı bir şekilde sokak hayvanlarımızın tüketebileceği bir mamaya dönüştürmeye başladık. Yaklaşık bir yıla yakın bu faaliyeti yürütüyoruz. Çok da verimli sonuçlar aldık bununla ilgili.
Başkan Tavlı konuşmasının ardından vatandaşlara ve öğrencilere mama dağıtımı yaptı.
31 Mart yerel seçimlerinde Mesudiye Belediye Başkanı olarak seçilen Cengiz Koçyiğit mazbatasını alarak görevine başladı. Mesudiye'de Cengiz Koçyiğit dönemi başladı. Koçyiğit 31 Mart yerel seçimlerinde vatandaşların teveccühüyle sandıktan zaferle ayrıldı. Belediye Başkanı Cengiz Koçyiğit bugün de mazbatasını aldı.
31 Mart seçimlerini kazasız belasız ilçemiz için ve ilimiz için hayırlara vesile olacak bir şekilde kazanmayı hedeflemiştik. İnşallah bu hedefimize de sizlerin sayesinde de ulaştık. Bu mazbatayı alırken gerçekten bu teşkilatın içerisinde her kademesinde görev yapmış birisi olarak ilçe başkanı arkadaştan almak da bana ayrı bir gurur verdi. Nice bir 5 yılları daha devirmek üzere hizmetle taçlandırmak için bu yarışın sonunda kazananın Mesudiye olduğunu bilmek bize onur ve gurur verecektir.
Mazbata alınmasının ardındansa belediye binasının önünde devir teslim töreni düzenlendi.
2024 yılı yerel yönetim seçimleri sonucunda ilçemizde belediye başkanı seçilen sevgili kardeşim Cengiz Koçyiğit'e Mesudiye Belediyesi'nde son görev yapan belediye başkanı olarak belediyeyi ve Mesudiye'yi kendisine emanet ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Düzenlenen törende Başkan Koçyiğit görevi önceki dönem belediye başkanı Muammer Özer'den devraldı.
Oturarak konuşmayı istemiyorum. Çünkü bir 5 yılı oturarak değil de hep ayakta, hep koşarak geçirmeyi dilediğimden dolayı Allah nasip ederse Mesudiye'yi gerçekten hizmetle, ekibe arkadaşlarımızla beraber her gerektiğinde her yerde bulunmak suretiyle her ortamda Mesudiye'nin değerini bilerek ileri bir seviyeye getirmeye uğraşacağız. Allah izin verirse.
Hep birlikte organik fındık yetiştiriciliği projesi kapsamında Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri tarafından bir etkinlik düzenlendi.
Ordu'da çiftçiler desteklenmeye devam ediyor. Hep birlikte organik fındık yetiştiriciliği projesi kapsamında Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri tarafından organik katı ve sıvı gübre ile organik bitki koruma ürünü dağıtımı yapıldı.
Organik tarım, insan sağlığına ve çevreye zarar vermeyen, üretimde kimyasal girdi kullanılmayan, üretimden tüketime her aşaması kontrollü ve sertifikalandırılmış bir üretim biçimidir. Organik tarımın geliştirilmesine yönelik bakanlığımız tarafından ilimizde uygulanan projelere destek verilmektedir.
Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından desteklenen Organik Tarımın Yaygınlaştırılması ve Geliştirilmesi Projesi'nin alt projesi olan Hep Birlikte Organik Fındık Yetiştiriciliği Projesi kapsamında İkizce ilçesinde organik tarım yapan üreticilere organik katı ve sıvı gübre ile organik bitki koruma ürünü dağıtımı gerçekleştirildi.
2004 yılında 72 üreticimizle 774 dekar alanda başlatılan organik tarım çalışmaları 2023 yılına gelindiğinde önemli oranda bir artış göstermiş ve organik tarım yapan üretici sayımız 1672'ye, üretim alanımız ise 41.500 dekara ulaşmıştır. İlimizde organik tarım yapılan alanların %97'sini fındık oluşturmaktadır. Her geçen gün organik tarım yapan üretici sayımızı ve organik tarım yapılan alan miktarını artırmak için çalışmalarımız devam etmektedir. Bu kapsamda yeni projeler uygulanmaktadır.
Konuya ilişkin açıklama yapan Ordu İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, organik tarımı desteklemeye, üreticileri desteklemeye devam edeceklerini ifade etti.
Bakanlığımızın organik tarımın yaygınlaştırılması ve geliştirilmesine yönelik destekleri kapsamında bir proje uygulamaya başladık. Bu proje hep birlikte organik fındık yetiştiriciliği projesi. Projeyi 2022 yılında uygulamaya başladık. Projeyle organik fındık yetiştiriciliği yapan üreticilerimizin üretim maliyetlerini gidermek adına, karşılamak adına onlara organik gübre ve ilaç desteği verdik. 2022 yılında bu projeyi başlatmıştık. 2023 yılında da gene organik ilaç ve gübre desteğimiz oldu bu üreticilerimize. 2024 yılı içinde organik ilaç ve gübrelerini üreticilerimizin şu an itibariyle dağıtmış durumdayız. Bundan sonraki süreçte de çalışmalarımız devam edecek. Organik fındık yetiştiriciliğini ilimizde artırmak adına, geliştirmek adına yeni yeni projeler uygulamak suretiyle çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Efendim bu haberle birlikte ana haber bülteni noktalıyoruz. Yarın saatler 19.15'i gösterdiğinde yeniden görüşene dek mutlu akşamlar.